Bir nicemiz Leyla oldu, bir nicemiz Mecnun oldu, bir nicemiz Ferhad oldu. Aşktan haber duyanımız, meydanımız meydan oldu, canlarımız hayran oldu. Her dem arşa seyran oldu, Hazret oldu revanımız. Sen sultansın ben kulunum, sen gülsün ben bülbülünüm. Hükmün bütün aleme yeter, neyim var ki senden başka? Sen sultansın ben kulunum, sen gülsün ben bülbülünüm. Hükmün bütün aleme yeter, neyim var ki senden başka?
Düşmüş idik, Hak kaldırdı, birliğin bize bildirdi. İçimize aşk doldurdu, dürüst oldu imanımız. Sorar isen aşk kandedir, kande istersen andadır. Hem gönülde hem candadır, hiç kalmadı gümanımız. Sen sultansın ben kulunum, sen gülsün ben bülbülünüm. Hükmün bütün aleme yeter. Neyim var ki senden başka? Sen sultansın ben kulunum, sen gülsün ben bülbülünüm. Hükmün bütün aleme yeter. Neyim var ki senden başka? Neyim var ki senden başka? Neyim var ki senden başka?
Allah Allah, gel dostum, gel aziz dostum. Ben bu eseri dinlerken her seferinde gönül telimin titrediğini hissederim. Yani güfte melodi ilişkisi bu kadar mı birbirine münasip olur? Bu senin gönlünün, ben başta da söylemiştim ya, özel bir tarafın var.
Vallahi işte
Gönlünün yansıması.
estağfurullah. Yani güfte,
Güfteyle beste sana mı ait?
Güftesi Yunus'un,
bence güftenin güzelliğindendir o.
Öyle mi?
Yunus'un bestesi Bekir'in.
Aa.
Allah ömrüne bereket versin.
Evet, benim öyle acizane karalamıştık. Çok eski bu tabii, 17 yaşındaydım o zaman.
Eyvallah.
2000'de değil mi? Ben öyle hatırlıyorum. 2000'lerde dinlerdik biz bunu.
Dinlerdiniz ama benim olduğu maalesef hiç söylenmedi.
Kim okurdu bunu?
Herkes okudu.
Okurdu arkadaşlar, herkes okurdu.
Ben hariç herkes okudu.
Hatta